Bakın benimle birlikte ya Yüksek Askeri Şura kararıyla ihraç edilen yaklaşık 1650 subay astsubay var.
Kaç?
Bunlar 1650.
Evet.
Bunlar Yüksek Askeri Şura kararıyla. Kararname ile ihraç edilen subay astsubay var. Yaklaşık 3500. Yine bunların yanında emekliliği gelmediği halde bu baskılardan dolayı 15 yıl mecburi hizmetini doldurup istifa etmiş olan subaylar var. Bunlarla birlikte topladığınız yaklaşık 10.000 subay astsubay çıkıyor rakamı. Ve bunların da aileleri var. Bu askeri kesim. Memur kesimi de var. Öğretmenler var. Memur, devlet kademesinin diğer kurumlarında çalışan memurlar var. Bunları da birlikte koyduğumuz zaman üst üste o sürecin insan hakları boyutu gerçekten 28 Şubat'ın nedenli berbat bir darbe olduğunu, nasıl bir haksızlıklar süreci başlattığını, bugün dahi bakın 28 Şubat'ın o briefingli yargılarının verdiği kararla hapis yatan, ömür tüketen 600 civarında insan var hapishanede.
Evet.
Ve hala bunlar bu süreçte devam ediyor. Yani o 1000 yıl sürecek sözü aslında çok da boş bir laf değilmiş.
Evet.